...görüyor da. Öyle Bilmiyoruz. Reyyan. Be. Ne? Beye. Beyefendi beye. beye. iyi misiniz? ona bakın. Ona bakın. Beye. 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 Nabzı atıyor. Boyunluğu takıp hemen ambulansı alalım. Yaşıyor mu Niye gözünü açmıyor? Reyyan! Yaşıyor mu? Reyyan! Reyyan! İyi olacaksın Reyyan. Korkma iyi olacaksın buraya binemezsiniz. Rahman. Beyefendi binemezsiniz. Ben de herhalde. Bana da bakacaksın. Bilinci kapalı şu an ama yaşamsal fonksiyonları normal. İyi olacak mı? Hastaneye gidelim, tetkiklerden sonra doktor bilgi verir. Kim? gözünü seveyim ne yapıyorsun? Sen o azı tadisi kaçırdı. Ben biliyorum kim bilir nasıl zorladı neler yaptı kıza. Reyyan yapmaz gitmez. Ya niye gitmesin? Ha niye gitmesin? Reyyan değil mi her seferinde gitmek için cam çerçeve indiren? Hayır anlamıyorum ki neye şaşırıyorsun ya? Hem nereden biliyorsun zorla götürüldü? Ben biliyorum oğlum biliyorum. Biliyorum. <laughs> Çünkü gördüm. Gördüm. Ölmemi istese bile o gözlerin ardını gördüm. İncikamla taşmış olsa bile yanan ruhunu gördüm, boğazına kadar kin olsa bile kalbini gördüm, gördüm. Reyen gitmez, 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 gitmez. kardeşim iyi misin? Yok. yok. Yaran açıldı? i̇yiyim iyiyim, iyiyim aga. Gel, gel, bir doktora gösterelim. Aga iyiyim iyiyim öyle. Bir an nefes alamadım sadece. Ya adam kusura bakma ben. Böyle bir anda öfkelendim. Ya önemli değil. Önemli değil senin canın sağ olsun. Sen iyi ol da. Ben senin ne yaşadığını görsem de tam olarak anlayamam ki. Ama ben seni biliyorum kardeşim. Görüyorum yüreğin sıkışıyor. Reyhan'ı bul bana. Bul getir Fırat. Lütfen. Reyhan, Azat'a ulaşamadıkça nasıl bulacağız Reyhan'ı? Azat da bakmıyor telefona. Niye baksın ki? Ya ben delireceğim. Hakkım olmuyor aga. Sen, ben Reyhan'dan başka kimsenin haberi yok dört olduğumuzdan. Gönül, Azat nereden çıktılar? Nasıl buldular orayı? Kim söyledi ya orada olduğumuzu? Kim? Kim söyledi? <laughs> Biz birkaç gün bahinde kalacağız. Nikah bile sahteymiş diyorlar. Bahar'ın nikahını alıp öyle bıraksaydı. Ya yapamazdı. Biraz zaten gönüllü evli. Kızımı kapatma yaptın mı sen? Karın dururken ne aklı tutuyorsun kızımı Yaren. Ne oldu kızıma? Sultanım iyi, sıkıntı yok. Tamam iyi. Bir yandan Azize, bir yandan sen el birliğiyle yediniz kızımın başını! Ölsün de kurtulun he? Ama benim kızım ölmeyecek! Ne yaparsanız yapın öldüremeyeceksiniz! Sultanım sakin olun lütfen! Sen kimsin? Sen kim oluyorsun da tutuyorsun benim kolumu? Bırak! Bildiğimi bilsem bu intikamın peşinden koşar mısın acaba? Gör artık Mira. İntikam hevesiniz en çok bizim başımızı yakıyor. Herkesten çok bize değiyor ateşi. Çek bitir artık bu belayı. Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi her YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.